Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2024 mobilde yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Perşembe günü etkinlikleri geldi. Öncelikle neler geldi bir bakalım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman öncelikle Arsenal'in 2003 2000 şöyle 2003-2004 sezonundaki namağlup tamamladığına istinaden şampiyon olduğuna dair yenilmezler ve onların tarihi başarısı şerefine bir anma kampanyası düzenlenmiş. Biliyorsunuz Arsenal'in epik oyuncuları gelmişti. Oradan da iki tane ücretsiz epik top açılımı hakkı vermiş arkadaşlar Konami. Hem ayrıyetten ücretsiz ilerleme puanı sıfırlama kampanyası da gelmiş. Tam 2 hafta sürecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arsenal paketi de bu şekilde zaten. Haftanın oyuncuları geldi. Haftanın oyuncularını değerlendireceğiz. Haftaya pazar günü gelecek olan oyuncular belli oldu. Onları değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar şuradaki 6. sezon ayrıntılarına baktığımız zaman planlanan özel oyuncu listesinde Kaka, Thuram, David Villa var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümüzdeki haftalarda Kaka'nın geleceğini biliyoruz ama önümüzdeki hafta ilk gün arkadaşlar, yani pazartesi günü Thuram'ın olduğu bir paket gelecektir. Şimdi hemen onun değerlendirmesini de yapalım öncelikle. Hemen top açılımımıza geçeceğiz. Şimdi şöyle ekranımızı kapattık. Şöyle gel şu şekilde açtığımız zaman şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi İtalyan Ligi defans oyuncuları geleceği gözüküyor haftaya pazartesi günü. Bunu bu şekilde oyuncu veri tabanında arattırdığımız zaman da zaten şu şekilde gördüğünüz gibi Thuram gözüküyor arkadaşlar. Zaten planlanan oyuncu listesinde de Thuram olduğu için yani pazartesi günü Thuram'ın içinde olduğu, yani yanında kimler olabilir? Cordoba olacaktır muhtemelen. Yine baktığımız zaman burada Nesta'nın olma ihtimali var ve bir de Julio Cesar'ın olma ihtimali var. Yani bu 4 kart, yani Julio Cesar, Nesta, Thuram, yani Thuram garanti %100 olacak zaten. Cordoba, bu 4 oyunculu bir paket olacaktır ama 3 oyuncusu gelecek tabii ki. Hangisi eksik olur bilmiyorum. Cordoba mı eksik olur, Cesar mı eksik olur, Nesta mı eksik olur bilemiyoruz ama Thuram'ın garanti bir şekilde geleceğini biliyoruz arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle bir 31 seviye verdiğimiz zaman kaç oluyor acaba? Şöyle bir bakalım. Nasıl bir oyuncu ortaya çıkar Thuram'dan. Baktığımız zaman herhalde 31 seviye falan gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. 1.82 boyunda bayağı sağlam bir oyuncu olaraktan karşımıza çıkıyor. Defansif katılımı çok yüksek olmadığı için ileriye açılır. Savunmacı bek olsa da ileriye bayağı açılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım pazar günü gelecek olan oyuncular belli olmuş oldu. Şimdi ekranımızı hemen değiştirelim. Ekranımızı değiştirelim. Oyun ekranımıza bir gelelim tekrardan.
Oyun ekranımıza geldiğimizde şimdi arkadaşlar dediğim gibi şimdi buradan Kaka geleceğini biliyoruz. Planlanan özel oyuncu listesinde Kaka, Thuram, David Villa. Thuram bu hafta geliyor. Muhtemelen sonraki haftalarda da arkadaşlar ayın yani 6. aya kadar, 6. ayın 6'sına kadar Kaka ve David Villa'nın da geleceğini biliyoruz. Şimdi top açılımıza geçelim. Bu hafta biliyorsunuz bomba şut oyuncularını da bekliyorduk ama Arsenal oyuncularını getirdi Konami. Belki dedik bu hafta belki haftanın oyuncularına paket olaraktan bomba şut oyuncuları gelir diye düşünürken Arsenal oyuncuları karşımıza çıktı. 2003-2004 namağlup şampiyon olan oyuncuların da içinde olduğu bir paket geldi ve iki tane de ücretsiz top açılımı hakkı verdi. Haftanın oyuncularından bir tane ücretsiz top açılımımızı aldık. Yine Trendyol Süper Lig oyuncuları gelmiş burada arkadaşlar. İçinde Torreira gibi, Livakovic gibi, Nicolas Pepe gibi üst düzey oyuncular var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bende Torreira var, Livakovic de var. O yüzden sadece Nicolas Pepe için de top açılımı yapmayı düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar burada Michael Owen için top açılımı yapacağım demiştim. Ama biliyorsunuz Perşembe günü bir oyuncular gelsin, bir görelim. Haftaya pazartesi günü gelecek olan oyuncular belli olsun. Ona göre hareket edeceğim demiştim. Michael Owen için şansımı büyük ihtimalle deneyeceğim. Tabii Kaka'yı da bekliyorum arkadaşlar. Kaka için mutlaka top açılımı yapacağım. Ona göre bir değerlendirmesini yapacağım. Bakalım, şu anda kararsız bekliyorum. Buradan bu arada gol oldu etkinliğinden de şöyle bir ödülümüz var. Onu da tamamladık. Yine burada gördüğünüz gibi Speed Stairs diye adaylı sözleşmeli oyuncular geldi. Çok hızlı oyuncular var burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Okafor bayağı gözüme çarptı arkadaşlar burada. Okafor'u alma ihtimalim var. Buradan Rüdiger'i ekleme, Inaka Williams olabilir. Bunun değerlendirmesini ayrı bir videoda yapacağım arkadaşlar. Burada baktığımız zaman yine Trendyol Süper Lig oyuncuların içerisinde de Semih Kılıçsoy var arkadaşlar. Semih'in özelliklerine de bir bakmak istiyorum. Nasıl yükseliyor? Aslında buna da bakabilirdik. Wilfred Zaha var yine üst düzey oyuncular arasında. Dušan Tadic. Bunların değerlendirmesini de ayrı bir şekilde yaparız arkadaşlar diyelim. Şimdi top açılımına geçmeden önce burada bir de indirimli maç biletimiz var arkadaşlar. Bunu da kaçırmayı unutmayın. 665 saat varmış. Bu indirimi kullanabilirmişsiniz. Buradaki oyuncularımız Saliba 100 oluyor ve burada Diaby var. O da 99 oluyor. Şu 250 olanı Ya her ikisini de bilmiyorum. Alır mıyım almaz mıyım? Bir değerlendirmesini yapacağım top açılımlarından sonra. Ona göre hareket edeceğim. Şimdi dediğim gibi bu ay içerisinde Kaka'yı da bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi Kaka, Owen ikisi arasında çok gidip geliyorum. Değerlendirmesini yapacağım. Ona göre top açılımı yapacağım. Sıfırlama gelmesi de çok iyi oldu. Bazı oyuncuları sıfırlayıp yeniden yükseltmek istiyorum çünkü arkadaşlar. O yüzden öncelikle şu topumu açacağım. Buradan kim kalmış benim paketimin içinde? Bakalım, Wilshere ve Hakan Çalhanoğlu kalmış. Hemen ilk önce bu topumu açacağım. İlk önce bu topum gelsin bakalım. Top açılımımızı yapalım. Haydi bakalım. Wilshere mi gelecek acaba? Yoksa Hakan Çalhanoğlu mu? Hakan Çalhanoğlu geldi. Tamam. Wilshere'i en sona bıraktı. Hakan'ın zaten envai çeşit kart türü var. Yani Big Time'ından tut da haftanın oyuncularına kadar bilmem neye kadar. Şimdi öncelikle ücretsiz toplarımızı açacağız. Patrick Vieira için top açılımı yapmayacağım. Çünkü bende zaten var arkadaşlar. Daha önce geldiği zaman top açılımı yapmıştık buradan. Ve Patrick Vieira'yı ben zaten bulmuştum arkadaşlar. O yüzden ekstradan buradan Patrick Vieira için top açılımı yapmayacağım. Sadece ücretsizlerimizi açacağız. İnşallah Gilberto Silva veya Ruben Dias bende var mıydı hatırlamıyorum ama Gilberto Silva'yı bulabilirsem çok güzel olur. Patrick Vieira zaten dediğim gibi bende var. Buradan ücretsiz toplardan tek atan var mı? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. İlk ücretsiz topumuz gelsin. Bu arada haftanın oyuncularından da Haaland 103 oluyor galiba arkadaşlar. Muazzam bir kart. Özel oyuncu da olur. Özel oyuncu değil. Normal standart kart geldi. Tamam. İlk ücretsiz topumuzdan Jortingen geldi. İkinci ücretsiz topumuz gelsin bakalım. İkinci ücretsiz topumuzdan ışıklar bir yandı. Fake atıyor bize. Büyük ihtimalle. Işıklar yandı mandı. Hadi özel oyuncu olsun bari be. Wilson geldi maalesef. İkisinden de Jortingen oldu arkadaşlar. Umarım sizler istediğiniz oyuncuları buradan bulmuşsunuzdur. Şimdi haftanın oyuncularını kontrol edelim arkadaşlar. Haftanın oyuncularını kontrol ettiğimizde Erling Haaland 103 oluyor arkadaşlar. Yani Galatasaray'dan bir oyuncu getirmemişler. Çok şaşırdım. Yani 6-1 biten maçtan yani muhteşem performanslar sergileyen Mertens, Icardi, Zaha diyorum pardon, Ziyech. Yani üçünden birisini getirebilirlerdi diye düşünüyorum ama getirmemişler.
Tamam. Top açılımımızı yapalım bakalım arkadaşlar. Konami bu işte her zaman böyle bazen saçmalıklar yapabiliyor. Bilmiyorum, belki buradan Trendyol Süper Lig oyuncularını getirdiği için de olabilir diye de düşünüyorum. Belki buradan oyuncu getirdikleri için getirmemiş de olabilirler. Haydi bakalım. İlk topumuz, ücretsiz topumuz gelsin bakalım. 103 Erling Haaland için top açılımını başlattık arkadaşlar. Haftanın oyuncularından da bakalım. 103 Erling Haaland'a ücretsiz toptan tek attık be. İşte bu. <laughs> Top açılımı biter arkadaşlar. Benim için bitmiş oldu. Şimdi peki Michael Owen'dan bir 900'lük paket açıp da Michael Owen'a tek atmamız var mı? Tarihin en iyi top açılımlarından bir tanesini yapmak. Bastım lan. Yok artık, daha neler. O kadar da olmaz da yani. Bir bakacağız. Özel oyuncu geldi ama kim geldi? Andreas gelmiş. Tamam, bir tane daha şansımızı denesek mi? Michael Owen için top açılımı yapacağız. Kaka için de yapacağız ama bakalım, bastım. Haydi bakalım. Işıklar yandı mandı böyle. Üst ışıklar da yandı. Michael Owen'ı bulabilir miyiz acaba abi? Işıklar dönmedi ya. Dönmedi. Højlund geldi. Tamam. Højlund'u da ekledik. Arkasına var mı bir şey? Yok. Son bir paket daha açacağım arkadaşlar. Şimdilik sonlandıracağım. Erling Haaland'a bakacağım çünkü. Bastım. Bastık. Bakalım bu sefer ne gelecek? 30 tane top açmış olacağız buradan. Maalesef Jortingen. Hiçbir şey vermedi. 30 top açtık. Erling Haaland'a tek attık. Tamam, güzel, iyi, hoş oldu da yani 30 topta da epik vermemesi çok kötü oldu ya. Erling Haaland'ı şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Oyun planı listesi diyelim. Bu Süper Lig kadrosu şeyi almıştık çünkü. Takım gücüne gelelim. Çünkü burada şimdi değiştireceğimiz oyuncular var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Burada 103 olan kim vardı?
Beckham 103 oluyordu. Beckham'ı 103 yapacağız. Ama Erling Haaland zaten 103'lük kartı bizde zaten var. Bu da 103 oluyor. Bir kontrol edelim, nasıl özelliklerine bakacağız. Top kontrolü 79, bitiricilik 99, hız 90, şut gücü 94, fiziksel temas 94. Erling Haaland bu kartı da 103 oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi burada sıfırlama geldiği için sıfırlamayı bekliyordum. Hem Oliver Kahn'ı hem de Beckham'ı 104 yapacağız. Beckham'ı 103, Oliver Kahn'ı 104 yapacağız bu hesapta arkadaşlar. Başka da var mı bilmiyorum. Patrick Vieira'mız zaten dediğim gibi vardı arkadaşlar. Patrick Vieira için zaten top açılımı yapmadım. Videomu burada noktalandırıyorum. Umarım ücretsiz toplardan epik veya özel oyuncu bulmuşsunuzdur. Umarım haftanın oyuncularından istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.